Merhaba Kıvanç.
Merhaba.
Bugün değişik bir konseptimiz oldu.
Evet.
Arabada video çekiyoruz seninle.
Evet.
<laughs> Şimdi evet, Toybox videosu çekeceğiz.
Toybox videosu.
Toybox'umuzu aldık. Biraz kutumuz sert olduğu için Kıvanç dayanamadı. Dedi ki anneciğim arabada hemen çekelim videoyu. O yüzden Kıvanç önce Toybox kutusunu açar mısın? Bakalım ne çıkacak içinden.
Bakalım. Belki de hesap makinesi.
Evet. Çöplerini yine şöyle koyarsın, olur mu aşkım?
Olur.
Biraz sert bir kutuydu. Diğerleri çok yumuşaktı. Biz emin olamadık.
Bunu aldık sadece.
Evet, bakalım ne çıkacak. <laughs>
Biraz sert açıldı.
Çok tarsın Kıvanç.
Sakızımızı alsın annemiz.
Teşekkür ederim. Bak bakalım başka neler var. İçinden ne çıkacak? Yırta yırta kutumuzu bakıyoruz. <laughs> Ne çıktı?
Mavi bir şey görünüyor.
Ama küçük bir şey gibi duruyor Kıvanç.
Büyük bir şey bence.
Hadi ya. Çok heyecanlandım şu an. Hesap makinesi mi?
Hayır.
Ses kayıt cihazı mı?
Hayır.
<laughs> Nasıl bir şey?
Mavi bir şey.
Mavi bir şey. Ama her şeye hayır dedin sen. Aa, bu ne? Nasıl bir kutu bu Kıvanç?
Müzik.
Müzik kutusu mu?
Evet.
<gasps> Ya gerçekten de çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Bakın.
Evet.
Aa, bantmış bu Kıvanç ya.
Aa.
Sen müzik kutusu dedin. Bak bant. Ama bu da çok güzel. Çok beğendim.
Evet. Ben de beğendim.
<gasps> Çok değişik aşkım bak.
Evet. Nasıl çıktı ya?
Bakın böyle. Okulda çok lazım oluyor bu.
Evet.
Çok güzelmiş anneciğim ya.
Evet.
İyi ki almışız bak.
Evet.
Kutu bize çünkü gerçekten sert geldi. Biz de dedik ki bakalım.
Bakın bastırıyorum, aşağıya iniyor.
<laughs> Evet, Toy Box'umuzdan bu çıktı arkadaşlar.
Yana kayıyor. Evet.
Bant. İçinde bant var. Buradan biraz parlıyor ama bakın. Evet.
Ben onu müzik paketi zannettim.
Kıvanç, diğerini de sonra yeriz, olur mu?
Şimdi yemek istiyorum.
Tamam. O zaman arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım.
Bye bye bye.
Görüşürüz.